Altay İstanbulspor maçı çok yaklaştı. Bir tarafta çok koşan, e, dinamik e, bir İstanbulspor var. Ve bu İstanbulspor'un bir özelliği de e, aslında e, camia e, bakımından hani öyle geniş bir taraftar kitlesi ve e, işte geçmişi olmayan bir e, kulüp. Geçmişi olmayan lafı biraz yanlış olabilir ama hani şeyi doğru. E, taraftar kitlesi bakımından hani mesela adı İstanbulspor ama bütün İstanbul takım e, İstanbul'un arkasında bulunduğu bir e, şey e, şehir takımı sayılmaz hani İstanbulspor. E, nitekim basına da çok fazla açıklama yapmıyorlar. Çünkü kime yapacaksın açıklamayı? Yani e, zaten e, küçük bir e, kitleye hitap eden bir e, takım. E, öte, öbür tarafta Altay var. Hani anlı şanlı tarihiyle e, çok köklü bir futbol e, takımı. E, büyük bir camiaya hitap ediyor. İzmir'de çok büyük bir taraftar kitlesi var. E, kadro yapısı bakımından da e, işte genellikle tecrübeli ve e, biraz da hani yaşı bakımından da futbolu artık emeklilik noktasına doğru yaklaşan oyunculardan kurulu bir e, kadro. Teknik direktörü de öyle, Mustafa Denizli gibi çok usta ama deneyimli bir teknik direktörü var. E, şimdi birbiriyle tamamen tezat iki takımın maçı. E, ve ilk ayak İzmir'de oynanacak, rövanş İstanbul'da oynanacak. Bu karşılaşmayla ilgili e, yani son gelişmelerle birlikte sen Altay camiasını da İzmir'den iyi takip edebiliyorsun biliyorum. E, neler e, oluyor ve nasıl bir maç bizi bekliyor diye sorayım ben.
Şimdi Akın Bey, e, ilk önce saha ve iklim şartlarının futbolu ne kadar etkilediği üzerinde biz neredeyse bütün sezon e, üzerinde durduk bu konu. Şimdi İzmir'de iki üç gündür farklı bir hava var. E, gündüz sıcaklığıyla akşam serinliği arasında müthiş farklılıklar var ve maç saat yirmide oynanacak. E, Bornova, e, Aziz Kocaoğlu stadı bilenler bilir. E, rüzgara açık, e, yağmura, yağmurdan etkilenebilen e, bir stat. E, tabii yağmur, rüzgar futbolu etkileyen bir unsur. Takımları etkileyen bir unsur. Birini az etkiler, birini çok etkiler ama etkileyen bir unsur. Meteoroloji pazar günü İzmir'de sağanak yağış söylüyor. Bu bir gün ertelense pazartesi günü demek. Pazartesi günü meteoroloji bilmiyorum ama e, tam kesin net söylemiyor ama sağanak yağış beklendiğini söylüyor. Bu maç sağanak yağış altında oynanabilir. Keza salı günü aynı statta aynı e, sözlerimiz Altınordu Samsunspor maçı için de geçerli. Bu maçlar sağanak yağış ve rüzgar altında oynanabilir. Bu mevsim rüzgarların bolca olduğu ve yağışların seyrek de görülse ama şiddetli olarak görülebileceği mevsimler bu bölgede. Bu futbolu etkiler, bu neticeyi etkiler. Şimdi e, iklim e, konusunu e, bitirdikten sonra Bu iki takım arasındaki mücadelenin ne şekilde e, olacağı konusundaki e, fikirlerimi de beyan edeyim. Şimdi Altay takımı enteresan bir şekilde e, kulüp derin bir sessizlik içerisinde. Yani derin bir sessizlik var kulüpte. Ne oluyor, ne bitiyor anlamak mümkün değil. Zannedersem Thiam, yani Altay'da bu sene orta sahanın yükünü çekmiş adamlardan bir tanesi Thiam. O da herhalde kadro dışında bırakıldı. Yani Mustafa Denizli tarafından. Şimdi tabii çok tecrübeli takım. Sahada ne yapacağını bilmiyorum. Mustafa Denizli bu takımı nasıl hazırlıyor, nasıl motive ediyor bilmiyorum. Ancak Mert Nobre, o da beş tane şampiyonluk yaşamış. T F F birinci Lig'de. Hem teknik adam olarak hem de futbolcu olarak. O da Mustafa Denizli'nin yardımcısı. Kaleci antrenörlüğüne de bu hafta Beşiktaş'ta da oynamış, Altay'da da oynamış. Zafer getirdi, Zafer Üger. Ee, o da çok tecrübeli bir oyuncu, futbolculuğundan biliyoruz. Altay'da da uzun yıllar forma giydi. Şimdi yani bakıldığında her şey tamam gibi gözüküyor. Ama yani böyle hissedersiniz sanki başka bir şeyler var yani. Yani bu hissettiğiniz şey sahaya nasıl yansıyacak? Yani bilmiyorum yani. Yani benim içimde sanki mi Altay'la ilgili olumsuz giden bir şeyler var gibi düşünüyorum. Şimdi Altay'ın büyük handikapları var. Ve İstanbulspor her iki müsabakada da, ligde oynanan her iki müsabakada da Altay'ı yendi. İşte Altay'ın bu handikaplarını Altay ne sezon başındaki transferleriyle e, ne de e, sezon ortasında yapılan ara transferdeki hamleleriyle çözemedi. Ne bunlar? Yani bu handikaplar. Bunlar tabii İstanbulspor'un onu iki defa yenmesine sebep. Yani sırf bu handikap. Birincisi kaleci. Yani Altay'ın kalecisi problemli. Kalecisi güven vermiyor. Pozisyon hataları yapıyor. Penaltı yaptırıyor. Yan toplarda zayıf. Yani gelen e, duran toplarda, atılan duran toplarında Altay'ın yedi gol sayısının haddi hesabı yok. Tabii kaleci çıkamıyor bu toplara müdahale için. Fakat kaleciyle beraber defansın göbeği, stoperler inanılmaz sorun. Çok büyük sorunu var Altay.
İbrahim Öztürk seksen bir doğumlu. bin dokuz yüz seksen bir doğumlu. Kimisi otuz dokuz diyor, kimisi otuz sekiz diyor. Kardeşim bin dokuz yüz seksen bir doğumlu olan adam kırk yaşında. Ve defansta en güven veren, en iyi topu oynayan bu kırk yaşındaki İbrahim Öztürk. Çok önemli bir şey bu. Ve onun yanında büyük ihtimalle Murat Akça oynayacak. Murat Akça da pozisyon hataları yapabilen, e, pozisyon verebilen bir oyuncu. Ama en iyisi o. Yani Mustafa Denizli de e, her şartta İbrahim Öztürk'le Murat Akça'yı tercih edecek. Tabii Altay'ın bir sol bek mevzu, sol e, kanatta, defansif sol kanatta bir e, oyuncu sorunu var. Neden oldu bu oyuncu sorunu da? İşte ilk yarının sonundaydı galiba. Son maçlarındaydı. Kaptan Özgür Özkaya sakatlandı. Özgür T F F birinci Lig'in en iyi sol beki. En iyi defansif sol kanat oyuncusu. En iyisi ama. Hem hücuma katkı yapabilen, hem gol atabilen, hem defansif yönü kuvvetli bir oyuncu sakatlandı. Sakatlanınca orası da çöktü. Yerine gelen Mehmet Erdem Uğurlu bunu dolduramıyor. Ve Altay her maçta farklı oyuncular deniyor. Sağ ayaklı oyuncular oynatıyor. Hiç oynamamış oyuncular oynatıyor. Garip bir durum. Yani defansında yani sağ bekteki Tolga da zaman zaman e, bitkinleşiyor, halsizleşiyor. Yani temposu, fiziksel gücünü e, koruyamıyor maç boyunca. Şimdi Altay'ın bu çok ağır bir sorunu. Yoksa mesela Altay'ın orta sahası ve forvet hattı ligin e, en iyi forvet hattı diyebiliriz. Zaten at, atılan gollerden de bu. Ancak yani siz e, iyi defans yapamıyorsanız ve bu defanstan topu oyuna sokamıyorsanız, orta sahanızı defansla besleyemiyorsanız, kanatlardan top getirip forvet hattına ki e, Marco Paşa diye bizim böyle tanımladığımız e, Türkiye liglerinde e, ender görebilecek özellikle bir oyuncusu var Altay'ın. Ona top getiremediğiniz sürece sıkıntı vardı. E şimdi İstanbulspor Altay'ı her iki maçta da iyi analiz etmiş. Altay'ın kalecilerinin zayıf yanlarını gördük ki bir kalede bir maçta Burak Öğür oynadı. Ümraniye'ye gitti sonra. İkinci yarıda. Bir maçta da Cihan oynadı. Bir maçta iki bir yenildi Altay, bir maçta üç bir. Ama yani bu sıkıntılar sebebiyle yenildi Altay. Şimdi İstanbulspor karşısında oynanacak bu playoff maçında bana göre Altay'ın bu sıkıntıları devam edecek.
Kaleci konusundaki sıkıntısı devam edecek. Defanstaki bu stoperlerin e, sıkıntısı devam edecek. Kaleci yan toplara çıkamayacak. E, duran toplar büyük tehlike oluşturacak Altay için. Ve Altay yani istediği atakları yapamayacak diye düşünüyorum. Çünkü mesela e, ligde oynadığınız maçlarda kanat oyuncuları daha fazla atak yapabilir. Daha fazla atağa katılabilir. Ama e, böyle bir playoff maçında mutlaka dengeli bir top oynamaya çalışacak Altay. Yani e, gol atmak istemesi, istemesi kadar gol yememeyi de düşün. Çünkü biliyorsun bu tür maçlarda deplasmanda atılan gol iki gol hüviyeti. Yani bir gol yerseniz deplasmanda iki gol atmanız lazım. Bunlar çok önemli. Ee, onun için Altay e, kanat oyuncularını da, yani defansif kanat oyuncularını da Tolga'yla Mehmet Erdem'i de oyuna gerektiği kadar sokamayacak diye düşünüyorum. Tabii Altay'ın en iyi tarafı, en kuvvetli tarafı forveti, e, şeyi, e, orta sahası. Yasmin Şuk, e, Paco ikilisi oynayacak gene orta sahanın ortasında. Onların önünde e, Regatin gezecek. Eren Çelenk, Kapel ve Marco da e, gol atmak için e, forvet hattını oluşturacak. Tabii Mustafa Denizli doğru bir hamle yaptı. Ligin son maçında, playoff maçında kimleri oynatabilirim bu kadro dışında diye bir deneme yaptı. Bu çok önemli. Çünkü patlama yapması lazım. Bazı anlarda geriye düşebilirsiniz. Müsabaka beraberlikle gidebilir. İşte o anlarda patlama yapması muhtemel oyuncu bulması lazım Mustafa Denizli'nin. Mesela bunlar Deniz Kadah değil, Mossoro değil. Bunlar çok isimleri büyük oyuncular. Tabii Mossoro e, Başakşehir'de de top oynadı. Göztepe'de de top oynadı. Şimdi Altay'da top oynuyor. Brezilyalı. sekizinci senesi Brezilya'da. Ama patlama yapacak oyuncu değil. Şimdi Altay patlama yapacak bu Bandırma maçında patlama yapacak üç tane futbolcu buldu Mustafa Denizli. Bunların biri Eren Erdoğan. İki tane gol attı, bir tane penaltı kaçırdı. yirmi yaşında. Diğeri Kazımcan Karataş. on sekiz yaşında. Forvet bunlar. Bir de e, Zeki e, Karagümrük'ten, Fatih Karagümrük'ten Altay'a geldi devre arasında. Bunları değerlendirebileceğini gördü Mustafa Denizli. Müsabakanın gidişine göre. Şimdi Altay bu havayla, bu sıkıntılarla bu e, maça çıkacak. Şimdi esas kapalı kutu İstanbulspor. Yani İstanbulspor ne performans ortaya koyacak? Bunu düşünmek lazım. Altay bu.
İstanbulspor e, yani bundan önce liglerde iyi oynadığı maçlarda, hani İstanbulspor için bir şey söylüyorduk. E, İstanbulspor siyahla beyaz gibi bir takım. Bazen müthiş bir performans ortaya koyabiliyor. Çok hızlı top oynuyor. Çok hızlı top oynuyor. Ee, en geriden, yani birinci bölgeden üçüncü bölge dediğimiz forvet hattına topu çok hızlı bir şekilde taşıyabiliyor. İyi oyuncular var. Bu işi yapabilen iyi oyuncular var demiştik ve uzun zamandır da bir arada oynuyor bu takım. Yani üç dört yıldır bir arada oynuyor. Bir iki oyuncu haricinde. Şimdi İstanbulspor eğer bu siyah ve beyaz ligde verdiği, sezon boyunca verdiği görüntüden e, iyi futbol olarak tarif ettiğimiz beyaz bir görüntü verirse e, yani Altay karşısında iyi bir sonuç alabilir. İyi bir sonuçla İstanbul'a dönebilir. İkinci maça avantajlı olarak dönebilir. Ama İstanbulspor'un tabii iyi futbolcuları var. E, bunları söylemek lazım. Mesela. Şimdi Onur Ergün var. İyi bir oyuncu. İbrahim var. Kenarda kulübede bekliyor bu sene ama iyi bir golcü. Esas e, bu sene e, üç tane Arnavut oyuncu aldı İstanbulspor. Roka, Abazay ve Eten Voloni. Ben bu üç oyuncunun da bu maçları kendileri için vitrin maçlar olarak göreceğini inanıyorum. Ve bunlar yani vuruş özelliği olan, sürati olan, tekniği olan, çabukluğu olan ve fizik kondisyonu yüksek oyuncular bu adam. Ve geçen gün haberlerde de Roka'nın büyük takımların transfer listesinde olduğu yazıldı. Öyle bir oyuncu yani. Yani Süper Lig'de de oynayabilecek öyle bir oyuncu. Yani lig değiştirebilir Roka. Tabii çok enteresan orta saha oyuncuları var. Eslen gibi bir oyuncuları var. Şimdi bir de Mirkan Aydın'ı aldı. Hatayspor'da geçen sene şampiyonluk yaşamış. Çok tecrübeli bir oyuncu, iyi bir golcü. Hem hava hakimiyeti var, hem e, gol vuruşları yapabiliyor. Şimdi Mirkan Aydın eğer pivot santrofor özelliği sebebiyle defansın ortasında oynarsa, yani hücum hattının ortasında oynarsa, işte Altay'ın bu sorunlu defans ortası, bloğunun ortası, İbrahim Öztürk, Murat Akça ikilisine çok zor anlar yaşatabilir ve Mirkan Aydın da e, goller bulabilir diye düşünüyorum. Tabii İstanbulspor'un da handikapları var. Ne handikapları? E, kalecisi e, iyi kaleci. Fena kaleci değil. Ama o da hatalar yapabiliyor Alperen. Ve o, e, defans bloğunun, onun defans göbeği de çok ağır. Mesela çok süratli bir takım olsa İstanbulspor karşısında İstanbulspor'u çok zora düşürebilir. Ama İstanbul karşısında da e, Yani Altay'ın oyuncularının yaşı ileri olduğu için bu İstanbulspor'un ağır e, defans bloğunu e, zor ekarte eder. Yoksa Wellington'la yanında oynadığı o diğer yabancı oyuncu, bazen de Mehmet Yeşil oynuyor orada. E, sıkıntılı bir bölge orası İstanbulspor açısından. Ama tabii Altay'da mesela Kapel gibi bir oyuncu var. Eğer Kapel gibi bir oyuncu boşluk bulursa ki İstanbulspor onu önlemeye çalışacaktır. Yani Kapel'i durduramazsan Altay gol yapar. Çünkü İstanbulspor'un savunması ağır ve defansın arkasına atılacak toplar e, çok tehlikeli olur. Bu ağır defans yani e, dönemez geriye İstanbulspor'da. Sıkıntılı olur ve İstanbulspor goller yiyebilir. Onun için e, böyle değerlendirme yapıyorum. Ama e, İstanbulspor Altay arasındaki maçta. Şimdi burada en önemli faktör, bir önemli faktör de yani. Belki bu iki takım arasındaki mücadele açısından en önemli faktör teknik adam farkı. Mustafa Denizli e, bu tür e, maçları çok yaşamış bir teknik adam. Yani bu Altay'a artı bir puan getirebilir. Yani bir artı getirebilir İstanbulspor e, karşısında. Ama tabii e, oynanmamış maçlar hakkında bir şey söylemek mümkün değil. E, onun için bir artı getirebilir Mustafa Denizli'nin varlığı. Tabii şimdi enteresan bir şey. Futbol Federasyonu, İçişleri Bakanlığı Futbol Federasyonu'na attı topu genelgeyle. Bu maçlara seyirci girecek mi, girmeyecek mi, alınacak mı, alınmayacak mı, ne kadar alınacak? Bunlar hepsi muamma. Yani bir muamma. Eğer Altay maçına az da olsa yani beş yüz kişi, beş yüz kişi, bin kişi falan alındığı takdirde Altay seyircisiyle İstanbulspor'u çok kolay bozar. Bozar bir de yani. Bir de bir artı faktör de Altay'a o olur. Yani bin kişi bile alsanız stada zaten sekiz bin kişi kapasiteli bir stat. Bornova Aziz Kocaoğlu stadı. Ee, şey İstanbulspor'u bozar o bin kişi. Bazen seyirci kazanır maçı. Bu seyirci bu Altay'ın tecrübeli takımını oynatır sahada. Müthiş derecede hava verir. Alacaklar mı, almayacaklar mı? Kimi alacaklar? O İçişleri Bakanı genelgeyle topu Futbol Federasyonu'na attı. Ben de merakla e, bekliyorum. Ancak e, bizim bir genel kaidemiz var. Onu da bu e, İstanbulspor'la Altay arasındaki playoff maçına son cümlesinde playoff'a kaldınız mı işiniz Allah'a kalır. Şans yanınızda olacak, hata yapmayacaksınız. Allah da sizin istemenizi isteyecek. Yani yürü ya kulum diyecek size <laughs> yani. Şimdi bu takımların hangisine yürü ya takım diyeceğini ben önceden kestiremiyorum. Allah'ın işine karışılmaz bana. <laughs> Bilemem. Her şeyi evet,